Herkese yepyeni bir Sims üç Kleptoman bölümünden merhabalar. Uzun süredir e, bu seriyi yapamıyorduk. Bir de e, size söyleyeceğim ufak bir şey var. Bu bölümlerin neden kısa olduğunu soruyorsunuz. Çünkü size daha önce de söylemiştim aslında ama e, hani bilmeyenleriniz varsa yine söyleyeyim. Bu seride e, kısa olmak zorunda. Çünkü e, her bölümde iki tane aileyi yapmaya, iki tane aileden aşırmaya çalışıyorum. Yani birazcık zor oluyor. O yüzden ve sıkıcı olmaması açısından kısa olması inanın bana daha iyi. Şimdi e, en son Bunch ailesini soyacağımızı söylemişti. Soymak yalnız. E, Kleptoman tamamen psikolojik bir sorunumuz var biliyorsunuz. Kleptomanız. E, Bunch ve Jo- Jolina'yı yazmışım. Jolina nerede hiçbir fikrim yok. Şeyden ayırt ediyorum şu anda ben. Hani şurada bir arkadaşımız varsa onları <laughs> soyduk muhtemelen diye ayırt ediyorum. E, onun dışında burada da sonbahar tam bizim olduğumuz gibi diyecektim ki yuh aralığa girdik. Artık e, kış. Neyse şimdi ne dedik? İlk işimiz Bunch. Bunch, Bunch, Bunch. Bunch'ı ben demin buldum ya. Bachelor, Heart, Bunch. Heh. Bunch'ı soydum mu ben? Soyamadım mı yoksa? Ay bilmiyorum ya da işaretlememişim. İkisinden biri eğer önceden soyduysam ı, yapacak bir şey yok. Çünkü dönüp bakamayacağım. Bir de Jolina varmış. Jolina nerede? Hiçbir fikrim yok işin açıkçası. Jolina. Bir de bir şey değil mi? Ev kalmadı ya. Soyacak ev kalmadı yani. Şaka değil. Neyse şimdilik Bunch'a bir yönelelim. Yönelelim. Bunch ailesinden sanırım en son yaptığım oydu. Allah, dağıttım etrafı. Evet gördüğünüz gibi artık e, Lia tam bir sapık gibi giyiniyor.
Lobni Papi Patum, ha?
Simsiyah şeyler içerisinde.
Zepto Misam Ta.
Sanki soydum ben bu evi ya.
Harkame Yupsadu, Vartubi, Shibi Zamazon.
Vallahi emin değilim. Emin değilim arkadaşlar ama kusura bakmayın.
Sersha Gamab. Barbutsi Temza Betsami.
Tekrar tekrar o kapıyı çalacağım. Hepiniz içeridesiniz.
Shamkasi Nadu.
Hepinizi görüyorum ve bu çok can sıkıcı. Hani e, aklıma şey geldi.
Namzi.
Acaba ben bunları soyamadım da eve geri mi döndüm diye düşünüyorum şu anda. O yüzden emin değilim. Çünkü bu kız Lisa Bunch. Bunch. Bunch'lardan arkadaşımız. Ay, hiçbir fikrim yok işin açıkçası.
Susu. Hmm.
Hiç yani. O e, şurada tombul bir kadın vardı sanki. Nerede o? Hepiniz de sarışınsınız ha. Sarışın genetiği ilerletiyoruz diyorsunuz. Sanki bunun arkadaştım ben Judy ile. Ya da tanıştım, hiçbir fikrim yok. Bir gideyim onun yanına oturayım ya. Canım nasılsın? Nasıl? Girsene içeri.
Ooh. Ipagu.
Gabazid.
Bak kıza demedim.
Uh.
Fargo. Kamisa Wigani.
Oh.
Neyse ben bir mooch food yapayım önce çünkü açız. Mooch. Ay kız gidiyor. Ay. O zaman mooch en yapabileceğimiz kişiden. Gerçi şununla gidip bir tanışayım ben. Ya da kendimi, hani ben geldim selam. Sen farkında değilsin pek ama. Aa! Şurada bir dakika. Bir saniye. Şurada çok sevimli bir kedi var. Şunun tipine bakar mısınız? İlk defa gördüm bu arada. Seneler sonra. Çok sevimli. Niye ağlıyorsun kızım?
So
Robula Chobi.
Mm-hmm.
yüz iki dolar da böylece bize faturalardan e,
Ambani Sni. Tufara. Neva.
Worbla.
<laughs> bütçemize büyük zarar vermiş
Orbity Vob.
Letu.
oldu. Heh, şunu aldı. Ne o? İçecek o ya. Yemek mi o? Ne? Virgin Coconut Juice.
Argnib. Servo!
<laughs> Madem tuvaletin geldi, tuvalete git kızım.
Jam!
Allah Allah. Ben herhalde buraya girdim, bir şey çalamadım. Yani bu ev çok şey gözüküyor. Çünkü mesela şunu çalabilirdim. Ya da e, yukarı çıkarsam eğer oradaki masalardan birini yürütüp ya da şunu yürütsem. Oh, çok bomba olur. Çok bomba olur. Bu arada tabii hemen e, şeye bakalım. Gönderdiğiniz hediyelerde iksir var mı? Hemen ona bakalım. E, hiçbir şeyin yüklenmemesi. Maalesef. Niye bilmiyorum. Bu, bu, bu e, sistem bu ara problemli. Gördüğünüz gibi hiçbir şey göremiyorum. Yani şu kısımlarda özellikle. O yüzden hediye gönderiyor musunuz, göndermiyor musunuz hiçbir fikrim yok. Bu yüzden iksir de şey yapamıyorum. Aa. Şuralar Flask of, Flask of Angry Zombification. Maalesef aramızı kendimiz yapacağız arkadaşlar. <laughs> Hmm. Ben bu kadını kendime seçtim. O çünkü evde oturuyor. Gördüğünüz gibi gayet gayet kendinden emin bir şekilde. Selam.
Ooh.
Bu akşam sizin evde kalmayı düşünüyorum. Umarım senin için bir problem yoktur.
Zoptic Raggy.
<laughs> Ganorki.
Ondan sonra ask about career. Ee, biraz daha chat. Gossip. Bakın başka bir şey var mı? Tell. Make more. Aman Allah'ım. Talk about movies. Bu arada çok ilginç bir dizi izliyor galiba. Ne izliyorsun sen? Oh! Kore draması izliyor galiba.
<laughs> Gavu.
Bitti. Şimdi benimle ilgilenebilirsin.
Oh, uh-huh.
<laughs> Tamburi.
Biraz hızlı yaparsak yalnız bu işi. Bu bölüm tek bir aile olabilir çünkü e, iksirim bitmiş.
Danaga Dibble. Zeus.
İksirim olmayınca tabii ki çabuk çabuk gelişmiyor olaylar.
Kuba G.
E, e, çabuk çabuk gelişmediği için de takdir <laughs> edersiniz ki problem yaratabiliyor.
Kuplarchnik. Icherby Zele.
Bu yüzden no.
Binador.
Log, log, log. Argdottle.
Oh. Larkna.
Siz iyi anlaştınız, iyi anlaştınız. Dur bakayım. Şuradan bakalım. En azından hani... Ay kalktı gidiyor. Gitme. Ne olur gitme. Gitme. Niye böyle davranıyorsun?
Ooh.
Ee, şu bunch, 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 bunch. Bunların hepsi Wainwright'lar. Heart. Crumble button, button. Maalesef. Bunch. Nereye gitti? Nereye gitti o kadın ya? Tuvalete falan mı girdi? Ay, kadın çöp atıyor ya. Salak da gitmiş hala izliyor onu. Dur. Yağmurun altında Allah'ım çok romantik.
Ah, Punadaka. Smago. Yablog Mimsy.
Ee, get to know.
Vexala do.
Ask about career.
Rabadi.
Chat.
Renorn. As Molandia Kaza Za.
Ay öbürünüz de çok güzelmiş. Ee, favori televizyon programları, diziler falan.
Jonko Mipnatu.
Yine get to know yapalım.
Ublip. Pashuju Oka.
High five.
Hafunag.
Novo.
Tekrar söylüyorum çünkü unutkan bir kişiliğimiz var.
Waza?
Tamam.
Penta Mizzle Abu.
Şu telefona da ya bak ya kapat. Ya sessiz al ya, ya hiç alma.
Azamai Fini Baba Naba. Kuba Nachuni. Dal Abana.
Scientific Research, evet, bilimle ilgili bir kariyeri varmış.
Wacky? Naso.
Ha, Vitor.
Çok da umurumdaydı. Sanki gerçekten arkadaşlığını istiyorum. Hayret bir şey.
Nabolatanu.
Böyle yağmurun altına var ya, kesin hastalanacağız.
Web. Uh, the Nurch.
Hiç kaçışımız yok yani. Tuvalete gidiyor ya.
Hello.
Soaked. Dirty surround. Burası pis. Ee, pis. Ay tamam bırak bırak. Ay. Ay kadın tuvalette yakaladın. Allah seni ne yapsın. Çık çık dışarı.
Nebaklona. Bon Iba Nochi.
İkimiz de
Me.
Latinibo.
sırılsıklamız bu arada.
Rocks. Siptina Jof.
Hmm, kadının saç uçları ve dibi
Upina Vupi Dashma.
Sabo.
Uluf.
daha açık sarı. Tuhaf.
Sabo Vicha.
Gerçi saçı sarı değil de
Vita Bozag.
Worf.
aralarda bir gıcık yeşilimsi bir yeşilimsi de değil.
Yili Twaza. Deskama Chaj.
Ay saç kritiği oldum burada, durun.
Zushi.
Belko Webney.
Olay olaydan sapmayalım.
Barka Tanzi. Nachunizag.
Chat.
<laughs> Yeah.
Abi hem insanların tuvaletini bozuyorsun hem de insanların tuvaleti için şey yapıyorsun.
Zal Abanawu.
Tuvaletine söylenme hakkını kendine buluyorsun.
Na Wigs.
İnanılmaz bir şey.
Funips Dunor?
Blusha!
Hmm.
Javaz!
Evitork.
Dash?
Bir mooch small amount of money.
Na.
Yani en azından şu yüz iki doları şey yapsak falan.
Free. Kabolatani. Doba. Dweez.
Military school'dan çıkıp, yani askeri
Abduma. Tazini Reb.
Chana?
okuldan çıkıp e, bilime kendini adayan çok az kişi vardır.
Baderna Viv?
Seni takdir ettim şu anda.
Barna? Nikaya Janzo? Chinza?
Tip Tip. Zombo Chebadu. Zobe Zikfu. Ta.
<laughs>
Mm-hmm. Ah. Welky. Benzni Chidna Lu.
Turkna.
Ebi.
Vilaginda.
Aa,
Juxiptigo and Greedabop.
Chaga.
Jock.
hızlandır bunu, hiçbir şey
Birchinette.
Galarko.
anlamıyoruz ve sıkıcı olmaya başladınız.
Yasanaz. Agrami. Abu.
Birileri daha geldi.
Tip Tip.
Neyse, sen benimle ilgilen.
Zombo Chebadu.
Önemli olan benim burada.
Darcy!
Önemli olan Lia ve Lia'nın ihtiyaçları.
Burba. Da, La,
Clark. Uh-huh.
Mooch nerede ya? İyi, neyse, aramız iyi olmaya başladı.
Borble Blargard.
Ulagi.
Da, Children,
Neski Taj.
Yani biraz olsa.
Uh-uh.
Biraz da olsa.
Ah.
Huh?
Woohoo!
Küçük.
Uh-uh.
Aa, köt.
Kamau.
Kaybettin.
Uh-uh. Ha ha.
Kazandı.
Uh-uh. Oh. Ah.
Kesha!
Kaybettin.
Uh-uh.
Eşit.
Azamaiba Mom. Fidi Rabanaba.
Bir uzun zamandır bile taş kağıt makas oynamıyorum var ya, çok eğlenceli oyundu, öyle demeyin.
Kuba Nachuni. Da Abanauna.
Özellikle mesela e, şey bölümünde e,
Odate! Tikuv Lum!
Nanaba.
lisede falan, üniversitede oynamadım da. Hakikaten üniversitede öyle oynamıyoruz.
Nachoni.
Aa, hadi gidip kahveye gidelim.
Siki. Tikara.
Olduğun için.
Neva.
Bunu acaba nargile mi içsek şeye gidip?
Erfna!
Fidiblalu.
Gava Bib!
Lay.
Çünkü ben İstanbul Üniversitesi'nde okudum.
Ah, Kunanata, come on.
İstanbul Üniversitesi'nin yakınlarında biliyorsunuz şeyler var böyle işte nargile falan filan çok bol olan bir yer.
Sharka Lube. Teeny Long. Kadiddy. Ibitho.
Biz öyle şeylere vaktimiz olmadı. Oturup nargile içtik.
Kuloptino! Zuplati Da!
<laughs> Tabii nargile içmek iyi bir şey değil.
Ebi.
İçmeyin. Niye içesiniz?
Juxipto.
Bak ben içiyor muyum?
Ingridabop.
Ne sigara içerim, ne nargile içerim, ne içki içerim yani.
Taguni Ribby Wib. Ubi
Böyle bir insan.
Pudra! Renskazi!
Vaya
Yeah.
Tam şey kısmetim yani.
Uni. Dabble Doo-Wop.
Anlatabiliyor muyum?
Blurg.
Erkek olsaydım tam kısmet olur.
Benzo.
Ne içkim ne kumarım ne şeyim var.
Boo.
<laughs>
Sana dramatik bir hikaye anlatacağım. Hayatını değiştirecek bu arada Judy.
Free. Kabolatan. Beergle Stambadi.
Judy.
Dronga.
Judy gece bak saat altı oldu.
Tubda Valuzu.
Artık hava karardı. Takdir edersin ki sonbahardayız.
Yarchmali.
O yüzden ışık tasarrufu masarrufu derken hava karardı.
Who? Whoopda. Tanzigo Web.
O yüzden artık beni bir evine davet et.
Tapun.
De ki arkadaşım burada kalabilirsin.
Vanag.
Wib.
Sorun değil.
Maybe Chogel. Ooh, Bruni.
Chavla.
Yani bütün ihtiyaçlarımı falan şeye attım senin yüzünden.
Zob.
Yub yub.
Degoligom.
Sweet.
Enza Chilitip.
Ama tabii şöyle de bir şey var.
Weeba
Erpna.
Ee, bu
Gazo. Get Rabuga.
Vilaginda.
insanları
Gashabuvo. Sadur Wania.
bu konuma getirmek gerçekten zor.
Warbajal Tizo.
İşin açıkçası. Hayır öyle bir şey yapma. Ee,
<laughs> Gosh.
Mm-hmm.
Flop, Tudanataka.
Arkadaşlar benim ne kadar cool olduğumu söyleyebilirsin eğer çok istersen ama yapma bence.
Stronger subtub. Bimbalop.
Yani bu insanları dedim yani o iksir
Mazibo.
Wapto.
mesela.
Gnoptella. Eh.
O iksir olmadığı zaman gerçekten zorlanıyorsunuz.
Is a Oj.
Çünkü bir gününüz boyunca buna gidiyor.
Sakta.
E ben bunu iki tane yapsam bu, bu video kırk beş elli dakika geçer.
Naka Flame no. Hixafibna.
Ben de onunla uğraşamam. Vaktim yok çünkü.
Harzebni Welki.
Ama dediğim gibi elimden geleni yapacağım. Şimdi Bunch ailesinin e, tek bir üyesiyle beraber
Ebtakutana. Mm. Zalufti Gog.
Ah, Tuba.
Jasna.
beraber olmam değil tabii. İyi arkadaş olmam yeterli.
Ah, Kunanaka.
Ama şu anda be-, heh, şu anda benim için önemli olan beni eve e, tamam abi bugün kal demesi.
Badus. Ubala Morb Navu. Ondiark Glard. Volibek Zelanduza.
Çünkü eğer bugün kalmazsa, kalamazsak bu evde ne olacak?
Funip Laplort.
E, istediğimiz eşyayı yürütemeyeceğiz.
Dikinkada. Neat. Bra.
E yürütemezsek de püf, yani.
Deepna Vubi. La Mi Blazar.
<gasps> Oh, Glick
Tabii eğer e, kalma yuh daha iki günden
La.
Plazi.
tanıştık da diyebilir.
Ipara Hala Bun.
Haklı olarak. Haklı haklı diyecek bir şey yok.
Starkapunkle.
Şimdi
Shifty glur. <laughs> Judges.
Uh-huh.
kırk, kırk mı?
Zal Aba Naru.
Galiba kırk simeliyorum ama emin değilim. dört de olabilir.
Nawib.
Galiba dörttü.
Funips Dunor?
Tam emin değilim ama bizi
Blosha.
Ebby Tor.
sevdiği için belki de
Vaz.
<laughs>
Desh.
belki de canım. Bu büyük ihtimalle kabul etti zaten. Zaten hangi sim aynı şey hani kabul etmiyor bilmiyorum da.
Dezo.
Tamam o zaman ben bir duş alacağım çıkarsan.
Pueblo.
Hadi canım. Bir de acıktım, bana yemek yap.
Ta, ta.
Madem kendimi evimde gibi hissedeceğim. Herkese yapsana yemek yavrum. Ne kadar ayısın.
Mm. Mm.
Neyse birkaç bir şey kalmış dolabında.
Mm.
Onlardan yerim, sorun değil. Sorun değil gerçekten. Ben rahatım yani. Hı. Neden şimdi ben her gün buraya gelip, daha doğrusu her gün birinin evine gidip hani burada kalma macerası veriyorum? Çünkü kalmadığım sürece belirli bir saatten sonra artık abartın evine git diyorlar. E, evine git deyince de doğal olarak ben evime gitmek zorunda kalıyorum. Evime gittiğim zaman da hiçbir şey aşıramamış oluyoruz. Bu da bütün oyun oynanışını şey yapıyor. Sorun çıkarıyor yani. Şimdi ben bu masayı eğer aşırabilirsem, çünkü evde başka masa var mı?
Welki Benzi Chuba Lakfuni.
O aile de kalabalık. <gasps> Polis mi bu adam?
Karashia Nupa?
Ay bu aha askeri şeyde.
Mm-hmm. Unista.
Oo, bayağı da şeyim var ya, bayağı rütbeli bir amcaya benziyor. <laughs> Bu evden e, bir şeyler aşırmak isteyip istemediğime karar veremedim şu an. Ah, bunu aşırsam var ya çok bomba olur. Yukarı çıkıp hemen kimse yoksa şunu aşırabilirim herhalde. Aa, neden? Bugün daha fazla çalamazsın diyor. Dedim ben size bugün çalmışız. Buradan. Aa, bütün, bütün emeklerim başa gitti. Saat on ikiden sonra belki çalabilirim. Saat on ikiyi bekleyeceğim. Ya, ya buradan çalmadım ya da aynı gün içerisinde oldu bütün olaylar. O yüzden saat on ikiyi bekleyeyim. Niye bu aranız iyi değil sizin? Hayır, dünya üzerinde ne gibi bir gelişme oldu da sizin aranız iyi değil?
Ben arkadaşımla konuşacağım. Sarılacağım ona. Canım benim. Beni o davet etti buraya.
Oh.
İki dakikada şurada takılayım izin verirseniz. <laughs> Düşünsene abi, birini eve çağırıyorsun. İşte eve hani kalabilirsin dediği andan itibaren duşa giriyor. Gidiyor kendi yemeğini alıyor. Gidiyor rastgele yatıyor falan. Ha şimdi. Evet. Ah, şurada yatıyormuş gibi yapayım ben. Ki bu odaya gelemesinler.
Narble wubba.
Za.
Bean.
Nar.
Heh, şimdi gel buraya.
Vermio, Vermia.
Gel buraya. Kalk.
Robu Chobe.
Kalk.
Uh-huh.
Yatıyormuş gibi yapmak. Mühim olan burada bu. Bu arada o da çok güzelmiş ya, böyle pembe beyaz falan.
Zoop Jahani Mas. Dognu Giga Dar.
Lütfen masayı çal. Rica ediyorum. Şunu çal önce hatta istiyorsan.
Demzakadu. Simagasa He.
Şey, sandalyeyi çalacak muhtemelen.
Wabla D. Parfu. Sabaga Shaduzava.
Süpersin. Şimdi masa.
Zard.
Lütfen bir masaya ihtiyacımız var.
Nibola Fortuba Bagu.
Hayır. Hayır. Buraya gel. Buraya gel.
Yaba.
Mm-hmm.
Buraya gel. Ve buradan bir şey yürüt. Masa. Hayır. Abajuru alacak. Bak posteri falan almaya çalışıyor. Lütfen Lia. Bunu alman gerekiyor. Masa. Masa. Hayır. Ne? Perde. Allah. Bu kızdan adam olmaz arkadaşlar. Bu kız bu işi bilmiyor. Yani hakikaten bilmiyor. Bak salağa bak. Ha! Hayır. Ben burada uyuyorum. Hayır git. Ne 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 ne. Sabah olmaması lazım. Gider misin odadan? Darlene. Darlene de bu arada farklı. Lan burada bir boşluk var ama. <laughs> Sanki ben buraya sevgilimin bana verdiği çiçeği koymuştum ama. Hmm, yani çok emin değilim. Belki de koymamıştım, bilmiyorum. Hadi masa, hadi. Ha, hayır. O posteri çalmayacaksın. O poster alınmayacak. Lia, şunu al. Yok abi tamam, sen bu odadan bir şey almayacaksın, belli oldu. Ben aşağıdan gidip belki şuradan şunu yürütebilir hevesiyle. Hadi. Hadi masa. Hadi masa. Hadi masa. Masa. Masayı alıyor gibi. Hayır, sandalyeyi alacak. Vallahi sandalyeyi alacak. Bu kız geri zekalı. Tamam, eve git. Eve git. Eve git. Allah cezanı versin. Ben bu kıza yok abi bir masa aldıramayacağım. Yani bizim hiçbir zaman bir bilgisayarımız olmayacak muhtemelen. Yok yani. İm- imkanı yok. İmkanı yok. Bu kız salak. Çünkü yapacak bir şey yok. Ve ben bu bilgisayarı hiçbir zaman kullanamayacağım. Ha. Neyse. En azından çok güzel e, şeyimiz oldu. Perdemiz oldu değil mi? Zaten masadan geçilmiyor ev.
Bunu da artık e, şimdi, şimdi bir şey derdim ama demeyeceğim. Demeyeceğim Lia. Vallahi demeyeceğim. Evet, Lia gitsin uyusun, benim sinirlerimi yeterince bozdu çünkü. Ve böylece biz de bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk. Ben Bunch'ı şuradan e, işaretleyeyim. Ve böylece Bunch ailesindeki olayı da bitirmiş olalım. Evet. Yine bir Kleptoman bölümünün sonuna geldik, geldik arkadaşlar. Bir sonraki e, Kleptoman Sims üç. Kleptoman bu arada sayfaları, notları şey yapmaya çalışıyorum ama bulamadım. Neyse. Bir sonraki e, Sims üç Kleptoman bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.